Mimarlıkla sanatı Corbusier şöyle bir diyagramda anlattı. Mutlaka bilirsiniz. Bir diyagram yapmış Corbusier. İşlevi en ağır yapılardan işlevi en az olan yapılara kadar. Yani bunların tepesinde anıt var. Anıtta işlev minimum. Ama bir sanayi yapısında işler maksimum. Ve diyor ki bu diyagrama bir çapraz çizgi çekmiş. O çizgiye göre anıtta mimarlık yüzde doksan, işlev veya strüktür yüzde on. Fabrikada mimarlık yüzde on, işlev veya strüktür yüzde doksan ve arasında dağılıyor şeyler. E, mimarlığın işlevinden bir tanesi de insanları mutlu etmek, e, huzur vermek, yaşama sevinci vermek, üretken kılmak. Değil mi? Mimarlığın amaçlarından biri bu. İşlev değil sadece. Bu, bu yönü eksik olursa mimarlık sanatı olmuyor, yapı oluyor. Ne var ki ama yapıdaki sanatın, sanat endişesinin oranı Le Corbusier'e göre giderek birinin lehine birinin aleyhine değişiyor. Fakat herhalde sanatsız mimarlık akla gelmez.
Hayır, sanatı kullanıyor olabilir, sanatı kendi bünyesinde barındırıyor olabilir. Hatta mimar zaman zaman bir sanatçı gibi davranıyor olabilir. Ama sonunda o büyük tanımda bu mimarlığın sanat olduğu anlamına gelmez, gelmese iyi olur. Çünkü Corbusier'in diyagramında da oran yüzde doksanlara doğru gittiğinde zaten artık sanattan söz edemiyor hale geliriz diye düşünüyorum. Çünkü bu mimarlığı biraz e, büyük gücünden daha başka bir yere taşımak gibi geliyor bana da onun için şey yapıyorum, müdahale ediyorum.
Efendim, hayır, onu ben şöyle açıklayabilirim bana göre. Mimarlık soyut bir sanat değil. Yani müzik gibi, resim gibi soyut bir sanat değil. Birçok koşula bağlı. Malzemeye, işverene, ihtiyaca, arsaya, çevreye, paraya, şuna buna namütenahi girdisi var. Sonsuz girdisi var diyelim mimarlığın. Bu girdiler elbette istediğiniz şeyi, böyle hayal ettiğiniz şeyi kafada bir bulut gibi hayal etmenize imkan vermiyor. Ayağınız yere basacak.